Siz bu yarışmacıları sosyal medyadan çok iyi tanıyorsunuz. Artık İstanbul'da değilsiniz. Exatlon Challenge için Dominik Cumhuriyeti'ndeyiz. Burada yarışmacılarımızı bekleyen inanılmaz zorlu parkurlar olduğu gibi onların canını okuyacak harika sürprizlerimiz olacak.
Hayır gitme oraya, gitme gitme gitme.
Hani böyle
Ne bu abi? Kısa YouTube videoları but in Dominic mi?
televizyonda izlerdik. Bu kadar zor asla gözükmezdi.
Erkekler finalinin ilk gol atan kazanacak. Kazanan takımı inanılmaz bir ödül. Kaybeden takımı da bir o kadar in
İnanılmaz bir ödüle tekrar bakmak istiyorum.
Kaybeden takımı da bir o kadar inanılmaz bir ceza bekliyor olacak. Ne olduğunu çok merak ediyorsunuz, farkındayım. Açıyorum.
Ama biraz.
Mücadele ediyor.
Hani ben geleyim buraya ada göreyim diye mi geldin?
Hayır, ben buraya yarışmaya geldim.
Yarışmaya geldin ama niye yarışmadın mesela?
Abi bir gün Orkun Işıtmak kardeşim beni aradı. Dedi ki abi böyle bir şey var, gelir misin? Dedim ki Orkun ne işim var benim amına koyayım adada nasıl koşayım dedim ben. Sen benim kaç kilo olduğumu biliyor musun? Abi dedi Enes de gelecek. Enes Batur. Seni onun karşı takımına koyarız dedi. Ne güzel dedi, böyle kapışırsınız dedi. Dedim ki Orkun ben o adamı gerçekten <laughs> sevmiyorum, farkında mısın yani? <laughs> Bu bir kamera oyunu karakteri değil yani. Ben o adamla nasıl oturacağım amına koyayım adada dedim. Ee, iyi abi ama yine de düşün dedi. Bak dedi Acun Medya dedi. Dedim ya boş ver dedim ya. Gerek var dedim ona ya. Bütün dünya Survivor <laughs> izleyecek bir gün. Evet. Aynen abi, düşünsene benim koca götümle o parkurda koştuğumu amına koyayım. E'si kabul etmedim işte abi, ne işim var. Fit olsam gider miydim? Fit olsam da gitmezdim by the way ya. Bana Survivor şeyi gibi geliyor. Işığı sönmüş ünlülerin gidip e, son volesini attığı yer gibi geliyor. Bana öyle geliyor. <laughs> Bana biraz öyle geliyor, bilmiyorum. Oturarak kazanın, bir kere koşarak kazansaydım bari. Ama iyi para veriyorlardı vallahi. Ama gidilmez be bro. <laughs> Oyuna geçmeyi düşündün mü abi? Al işte geldiler yine. Niye niye böylesiniz siz ya? Oyun geçeceksin mi?
Geldiler yine genel yayın yönetmenlerim.
Helal. Yok mu rüzgarımız?
Money.